Murat Ağırel, Cumhuriyet Gazetesi. Hiçbir başarı cezasız kalmaz. Gazeteci yazar dostum İpek Özbey'in yeni kitabı Dragos, Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden çıktı. Kitapta Adnan Oktar silahlı suç örgütünü çökerten polis müdürü Furkan Sezer'in çarpıcı açıklamaları var. Harika bir gazetecilik röportajına imza atılmış. Tanımayanlar için önce biraz Furkan Sezer'i anlatayım. Furkan Sezer yaptığı başarılı operasyonların ardından sürüldü. Evet, yanlış okumadınız, sürüldü. Memlekette hiçbir başarı cezasız kalmadığı için bu da yaşandı. Kilis'e gönderildi, ardından istifa etti. Kimdi peki Furkan Sezer? 223 adet başarı, üstün başarı, takdir ve maaş taltifi hak eden bir polis müdürü. Uyarma ve kınama dahil hiç ceza almadı. İşte İpek Özbey'in Dragos kitabında da Furkan Sezer yaşadıkları ve Adnancılara yönelik operasyonlara dair çok şey var. Benim ilgimi çeken nokta operasyonda yaşanan çatışma ve bulunan silahlara ilişkin oldu. Çoğu kişi Adnancıların silahlı yönünü bilmez. Bakın 114 ayrı adrese 2000 polisin katıldığı dev bir operasyondan bahsediyoruz. Operasyonda çok ciddi bir çatışma da yaşanıyor. Bir özel harekat polisi çelik yeleği sayesinde kurtuluyor. O özel harekat polisi öyle profesyonel davranıyor ki üzerine bir şarjör mermi boşaltılmasına rağmen karşılık vermiyor. Bu sayede örgüt mensubu saldırgan Mert Sucu canlı ele geçiriliyor. Kitaptan öğreniyoruz ki her şey bundan sonra başlıyor. Çünkü çatışma Adnancıların televizyon kanalı A9 kanalı binasının müştemilatında yaşanıyor. Saldırıdan sonra arama yapan polis ekipleri içeride olduğunu daha önceden haber aldığı silahları ve mermileri buluyor. Hepsinin fotoğrafını yazıya da ekliyorum. Polis müdürü Furkan Sezer, örgütün silahlı kanadını da şöyle anlatıyor. Evet, hem içeriden anlık bilgi alıyorduk hem de müştekilerin verdikleri beyanlar vardı. Yine örgütün silahlı gücü çok uzun yıllardır faaldi. Sahte evrak ve rüşvetle aldıkları kanunsuz silahları vardı. Yine Adnan Oktar'ın talimatı üzerine örgütün silahlanmaya ağırlık verdiğini de biliyoruz. Burada silahlanma sadece örgütün erkek üyelerine mahsus bir konu değil. Örgüt üyesi kadınlar da aynı şekilde erkekler gibi silahlanıyorlardı. Hukuksuz şekilde edindikleri silahların farkındaydık. Yine bu silahları bir operasyon anında Türk polisine karşı da kullanabileceklerinden emindik. Burada ayrıca şuna da dikkat çekmek isterim. Sadece örgütün kadın üyelerinin kullandıkları ikametgahlarda ve arama sırasında üzerlerinde çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Çok uzatmayayım, İpek Özbey her vatandaşın mutlaka okuması gereken bir kitaba imza atmış. Bu toplumdaki örümcek ağlarını, insanların nasıl kullanıldığını, fedakar memurların çabalarını tek bir çalışmada görmek mümkün.